Merhabalar, bugün size ülkemizin UNESCO tarafından koruma altına alınan bir ilçesi olan
Bergama'dayız. Hüsnü Şenlendirici'nin memleketi.
<laughs> Bu too much information oldu ama <laughs> bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Umarım beğenirsiniz.
Görelim bakalım. Kapalı çarşı hakikaten de kapalı ama yani. Hep taş maş deniliyor ama medeniyet buralardan doğmuş.
Bana biraz bunlar komik geliyor.
Adres belli olsun.
<laughs> Çok güzel.
Evet, sulu. Çok güzel.
Çok huzurlu bir yol değil mi?
İnanılmaz huzur var. Butik bir işletme. İtalyan restoranı.
Oo, çok dik gerçekten.
Ya biz simitle böyle Bergama olunca tulum peyniri. Ama nasıl tulumumuz var? Keçi var mı?
Nasıl?
Güzel.
Çok güzel.
İki tane çıtırından böyle simit rica edebilir miyiz usta? Ama burayı çok methettiler. Alalım simitlerimizi.
Bak şurada hamam varmış.
Hamam.
Evet, şimdi kahvaltımızı yapalım dedik ilk olarak. Buranın biliyorsunuz peyniri meşhur.
Bergama deyince tulum peyniri, tulum deyince Bergama. Tulumcu süt ürünlerinden tulum peyniri aldık ve tarihi Kuşlar Fırını'ndan simidimizi aldık. Yaklaşık 100 yıllık olduğu söyleniyor. Şimdi oturduk çayımızla beraber önce hafif bir atıştırmalık yapalım.
Peki ne kadardı simit, peynir, zeytin?
İki simit 25 lira. Zeytin ve peynir epey bir almışız zaten de 90 lira tuttu. Ama dönüşte o peynirden mutlaka alacağız zaten.
Tadına baktırmıştı.
Çok tadına baktırdı. Çok da güzel. O zaman şimdi bize afiyet olsun.
Arkamızda kapalı çarşı var.
Hafta sonu olması vesilesiyle kapalı çarşı hakikaten de kapalı. <laughs>
Meydanda, çay bahçesinde aldığımız simit ve peynirleri yedik. Simit gerçekten çok güzeldi. Peynirle zeytine de bayıldım.
Eğer ayaküstü lezzeti olarak hızlı atıştırmalık kahvaltı istemiyorsanız bir mekana gidelim. Tarihi mekana geç kalmadan, kapanmadan bir bakalım nasıl bir yermiş. Yeni bir kahvaltı salonu. Eşref amcanın yeri. Bir bakalım içeriye.
Selamünaleyküm. Kapattınız galiba. Öyle mi? Pazartesi. Ha, anladım. Tamam oldu. Tamam hocam. Teşekkür ederim.
İyi günler dileriz.
Kolay gelsin. Gittik Eşref amcanın yerine yeni gün kahvaltı salonuna. Fakat hafta sonu olması sebebiyle cumartesi ve pazar günleri kahvaltı servisleri yokmuş. Ama oraya mutlaka gelin.
Menüsünü de çektik zaten. Oradan kahvaltı çeşitliliğini de gördünüz. Buranın ünlü yeri yani.
Yani orada artık 100 yaşına neredeyse gelmiş olan Eşref amcanın hala işinin başında olması bence takdire şayan.
Bence de. Şu an Bergama'nın Arasta denen çarşısının içerisinde yürüyoruz. Çeşitli dükkanların olduğu yerler. Ama tabii hafta sonu olması sebebiyle herhalde çoğu yer kapalı. Evet, nereye geldik Alpay Bey?
Şu an 300 metre yüksekliğe geldik. Bergama Akropol'deyiz.
Hatta Atina'daki Akropol'den daha da yüksekti burası, değil mi Alpay?
Evet, Atina videomuzu izlemediyseniz izleyin mutlaka.
Buraya biz arabayla geldik. Park ücreti arabalar için 100 lira yazıyor şu an bugün itibariyle. Ama dilerseniz teleferik de var.
How can I help you spend your money, my friend?
Normal giriş 15 euroymuş. O yüzden müze kartla girmek daha mantıklı bu durumda. Hem müze kartla bir yıl süre boyunca bu tarz yerlere ücretsiz girebiliyorsunuz.
Bergama Akropol'de de bir selfie'miz olmasın mı?
<laughs> Olsun bence de.
Hep taş maş deniliyor ama medeniyet buralardan doğmuş. Arkadaşlar.
Dünyanın en dik antik kenti tiyatrosunda. Oo, çok dik gerçekten.
Şu anda amfiteyatrodayız. Ama bu nasıl bir amfiteyatro? Dünyadaki en dik amfiteyatro.
Kaç kişilik?
10.000 kişilik kapasite.
Oo, bayağı çok. Sahne şurası.
En tepedeyiz, en tepede.
Evet, Bergama'nın Akropol'ünü gezdik. Burası zamanında çok eski bir krallığa aitmiş. Daha sonra Roma İmparatorluğu'na katılmış ve Roma'nın da Doğu Roma olarak Efes'ten önceki ilk merkezi imiş diyebiliriz.
Pergamon Krallığı. Dünyanın ikinci büyük kütüphanesinin oluştuğu bir yer ve aynı zamanda da Asya'nın da ilk kütüphanesi olarak kayıtlara geçmiş ve 200 bin ciltlik kitabın olduğu söyleniyor.
Dünyanın en büyük kütüphanesi o dönemlerde İskenderiye. İskenderiye'den papyrus yollanıyor buradaki işte kütüphanenin kitaplığının çoğaltılması için. Ama İskenderiye'deki kütüphanenin bir numara kalmasını isteyen Mısır'daki o krallık bir gün geliyor, papyrus yollamayı kesiyor buraya. O zaman buradaki krallık da buna bir çözüm yolu bulun diyor ve sonucunda burada yetkililer parşömen kağıdını buluyor ve parşömen kağıdı bu şekilde burada bulunmuş oluyor.
Ve aynı zamanda da papyrus yazıların yazıldığı zaman da uzun süreli olarak gitmiyormuş, silinebiliyormuş. Ama parşömente ise daha uzun süre kalıcı olarak kalabiliyormuş.
Tabii bu Akropol'de dönemin o dönemde yaşayan ileri gelenler, devlet adamları yaşıyormuş bu yüksek şehirde. Normal halk aşağıda Bergama'nın şu an kurulu olduğu yerde yaşıyormuş. Ve kendi kompleksleri için tabii tiyatroları var, işte tapınakları var, kütüphaneleri var, devlet birimleri, binaları var. Kendilerine göre böyle bir şehir kurmuşlar.
Yani sınıfsal ayrım o dönemlerde de varmış ve ilk sosyalist ayaklanma o dönemde oluşmuş zaten.
Evet, buradaki Pergamon kralının gayrimeşru oğlu halkın yanında durarak isyan çıkarmış. Şimdi biz Akropol'ün çıkışında işte birkaç kafe var. Zeus kafe, Athena kafe gibi. <laughs> Oralarda bir yerde kahve içiyoruz. Bana biraz bunlar komik geliyor. Hani zamanının tanrısı olmuşsun, Zeus'sun, Athena'sın ama sonra emekli olup kafe açmışsın gibi.
Adres belli olsun.
<laughs> Hayır, Bergama, ünlü Bergama köftecisi Zeus da olabilirdi, değil mi? <laughs> Zeus'un yeri.
Hala tapınağını koruyor demek ki burada kafesi olduğuna göre.
Değil mi?
<laughs> Bergama'nın şu anda Kızıl Avlusu'ndayız. Aslında avlunun içinde değiliz, önündeyiz. Çünkü yıl sonuna kadar tadilat olacakmış.
Evet ama siz gelirseniz buraya muhakkak burası açıksa uğrayın. Zamanında işte Mısır yeraltı tanrısı Serapin'e adanmış bir tapınakmış.
Roma döneminde tapınak olarak kullanılmış, Bizans döneminde kilise ve Osmanlı döneminde de cami olarak kullanılmış bir dönem. Kızıl Avlu denmesindeki sebep de kızıl topraktan yapılmış olan bir yapı, bina.
Bina kızılımsı bir renk, evet. Evet, nereye getirdiniz Alper Bey?
Şimdi meşhur Bergama köftesi yemeye ve tabii ki Bergama'nın olmazsa olmazı çırpma yemeye geldik. Halkın keçe.
Cihan Hanım, önce neden başlayacaksınız?
Önce bir parça köfte yiyebilirim. Bu köfte dana eti değil mi?
Dana eti.
Çok güzel.
Evet, sulu. Ne güzel. Baharat yoğunluğu yok. Harika.
Bu çığırtma da Bergama'ya özel bir şey. Patlıcanları tuzlu suda bekletip acısını aldıktan sonra zeytinyağında kızartıyorlarmış ve o sırada çıkan o sesten dolayı da çığırtma ismi konulmuş. Bunun üstüne yoğurtla da servis ediliyor ama bu yoğurtsuz.
Domates soslu.
Çok güzel. Bence Bergama'ya gelip çığırtma yemeden dönmeyin.
Güzel bir köfte, sulu köfte. Güzel bir çığırtma. Güzel zeytinyağında. Arkasından da çayla beraber güzel bir Kemalpaşa kaymaklı, tahinli yemeyelim.
<laughs> Yiyelim hadi.
<laughs> Yiyelim.
Tatlı nasıl Alpay Bey?
Çok güzel. Enfes. Çok şerbetli, tam kıvamında şerbeti. Kaymakla beraber tahin inanılmaz güzel.
Peki ne kadardı bu yediğimiz köfte ve çığırtma?
Köfte 290 lira porsiyonu, çırpma da 200 lira.
Şimdi Asklepion ören yerine geldik. Buraya giriş 13 euro. Ama tabii ki müze kartla biz yine transit geçiş yaptık.
Ya böyle yerleri seviyorsanız müze kartını çıkartın. Bir yıl boyunca kullanıyorsunuz arkadaşlar. Direkt zaten hani kart olmasına gerek yok. İnternetten direkt uygulamayı indirip barkodla geçiş yapabiliyorsunuz.
O dönem buranın en iyi hekimlerinden olan Galen burayı bir tedavi merkezi olarak aslında kullanıyorlar. Burada psikoterapik tedaviler, fizyolojik tedaviler uygulamış.
Ve dünyada ilk psikoterapi tedavi burada uygulandı.
Tıbbın simgesi olan asaya dolanmış iki yılan buradan çıkmış. Çünkü burada zamanında yılan zehrini şifa için kullanmışlar. <laughs> Sinekler mi var Alpay Bey?
Hayır, sinek değil.
<laughs> Neydi?
Arı.
Arı mı?
<laughs> Kamerayı çekerken arı elime
Sizin gibi çiçek gibi çocuğu görünce üstünüze konmak istemiş olabilir.
Aa, ne çiçeği, kaktüs gibi maşallah.
Bu tedavi yolu, su sesleri gerçekten çok rahatlatıcı değil mi?
Ya inanılmaz rahatlatıcı, tam bir terapi. Yani rehabilitasyon merkezi, tam bir terapi.
Çok huzurlu bir yol değil mi?
İnanılmaz huzurlu. Yani dinginlik sağlıyor. Böyle hiçbir şey düşünmüyorsunuz böyle. Su sesi hala geliyor ve inanılmaz bir ambiyans akustiği. Hop. Bak burada bu güzel bir akustiği de var. Burada da bir selfie'miz olmasın mı? <laughs> Olsun tabii. Bergama gezimizin sonuna doğru geliyoruz. Akşam yemeğimiz için Bergama'dan 20 dakika mesafeli olan bir yere getirmek istedik sizlere. Casa Regina, butik bir işletme, 16 kişilik bir işletme. İtalyan restoranı, rezervasyonsuz gelemiyorsunuz ve öncesinde rezervasyon yaptırmanız gerekiyor.
Evet, bugünün tarihi itibariyle de kişi başı 2250 harcama sözü istiyor.
Hadi girelim bakalım.
Biz harika bir yemek yedik. Casa Regina'nın sahibi Onur Bey ve Ece Hanım harika şeyler hazırlamıştı. Öncelikle bir porcini mantarlı, kestane mantarlı bir makarna söyledik. Enfesti, hazır yapıyorlar zaten, taze oluyor. Safranlı risotto söylemiştik. Bir de
Dana yanak yaklaşık 8 saattir odun ateşinde pişen bir yemekti. İnanılmaz keyifli, inanılmaz güzeldi. Kendinizi özel hissediyorsunuz yani böyle yere gelince de. Çünkü menüyü önceden size iletiyorlar ve siz de buna istinaden menüyü seçiyorsunuz ve geldiğinizde her şey hazırla olmuş oluyor.
hazır olmuş oluyor ve
Yani daha doğrusu ona göre hazırlanıyor diyelim.
Onur Bey, Ece Hanım çok misafirperver davranıyor. Her şey de çok lezzetliydi. Kokteyl denedik, onlar da çok güzeldi.
Kokteylleri mutlaka deneyin. Yani eğer hafif acı, yani hiç acı yiyemeyen bile peperoncino kokteyli içiyorsunuz. Arkasından acı geliyor ama öyle bir rahatsız edici bir değil. İnanılmaz keyifli bir kokteyli. Ve sonrasında da Passion diye bir vanilya aromalı ama dengesi inanılmaz güzel.
İki kokteyl de harikaydı, evet.
Evet.
Bergama gezimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Takipte kalın.